Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Ee, aslında geçtiğimiz haftadan beri konu gümrük tarifeleri ve bunun beklenti üzerinde arttırılması sonrası piyasalarda oluşan volatilite. Ee, yüksek kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz volatilitenin. Ee, özellikle bundan sonraki süreçte şöyle bir gelişmeler oluyor. İşte Çin A B D'ye misilleme yapıyor. A B D tarafında misillemenin karşılığı olarak daha fazla arttırırız sizin gümrük tarifenizi açıklamaları. Ee, bu bir süre daha canlı kalmaya devam edecek. Ee, piyasa fiyatlamasına bakacak olursak dün aslında A B D, A B D vadelilerde eksi üç buçuk civarında trade ederken Çin hariç diğer ülkelere uygulanan tarifeler doksan gün askıya alınması haberi düştü e, piyasaya. Bununla beraber e, A B D endeksleri yüzde üçe yakın değer kazanımları gördük vadeli tarafta. on beş dakika içerisinde de bunun Beyaz Saray'dan aç-, e, yalanlandığını gördük. Doğru olmadığı bilgisi paylaşıldı. Aslında bunu söylememdeki neden e, bu dönemlerde çıkacak olan haberleri teyit edilmesi oldukça önemli. E, bizler ve yatırımcılar açısından buna dikkat etmekte fayda var herkes için. E, A B D endeksleri günü aslında sınırlı negatif. İşte Nasdaq sıfır on pozitif kapattı. S and P sıfır yirmi üç negatif kapattı. Russell ve Dow Jones'ta da sıfır doksan civarında bir negatif seyir gördük. Bugün A B D vadelilerde işte birazcık daha yüzde bir civarında prim görüyoruz. Asya'da ise özellikle Japonya tarafında yüzde altıya yakın prim var. Çin'de yüzde bir civarında pozitif olduğunu söyleyebiliriz. on yıllıklarda bir hareket oldu aslında. üç doksanlara kadar güvenli liman edasıyla geri çekilmişti. O tarafta dört on altıya kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu hareket genelde piyasa görüşü Çin kaynaklı olduğu, Çin, Çin'den gelen satış sonrasında gerçekleştiği bir öngörüsü var. Ons altın tarafı tabii orada bir korelasyon son dönemlerde koptu tahvil faiziyle altın arasında ama ons altında üç bin dolar üzerine tutunmaya devam ettiğini görüyoruz. Özellikle resesyon endişelerini sert şekilde fiyatlayan petrol fiyatlarında dengelenme var. Yine W T I altmış bir dolar civarında. Bugünün en önemli konusu tabii yine Trump'ın açıklamaları olacak. Yine piyasalarda geçen Trump ile Çin'in görüşeceğine dair bir haber okuyoruz. Bu gerçekleşir mi? Nasıl sonuçlanır? Bunları takip etmeye devam edeceğiz. Yurt içine bakacak olursak aslında yurt içinde e, BIST güne yüzde üç civarında negatif bir başlangıç yaptı. E, tüm dünya endekslerinde olduğu gibi aslında volatil bir seyir vardı endekste de.
Özellikle Beyaz Saray'dan doğru olmadığı açıklanan haber e, sonrasında yüzde bir, yüzde bir buçuğa kadar prim e, gördük endekste. Ve günü de sıfır yirmi dokuz, özellikle ziraatin katkısı sıfır yirmi dokuz yükselişte dokuz bin dört yüz yedi seviyesinde e, tamamladık. Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı. E, burada bizim ihracata bağımlılığımız benzer ülkelere göre daha düşük ve bu süreçten e, özellikle biz daha az zarar alıp e, çıkacağımızı e, dile getirmiş X hesabında. Yine Merkez Bankası e, her perşembe olduğu gibi Para Bankası bu hafta pazartesi açıklandı. Geçtiğimiz hafta tatil olması nedeniyle. E, Merkez Bankası'nın rezervlerinin yedi nokta yedi milyar e, azaldığını gördük. Yine yabancı çıkışı gördük geçtiğimiz hafta. E, hisse senedi tarafından altı yüz elli milyon dolar civarındaydı. E, D I P S tarafından da iki nokta dört milyar dolar bir satım yaptıklarını gördük yabancının. E, Dolar T L tarafında otuz sekiz merkez kontrolünde devam ediyor. Oradaki hareket iki yıllık gösterge tahvil faizi kırk yedi otuz altı seviyesinde. C D S de aslında tüm dünyadaki gelişmelerden dolayı özellikle bizim Ekrem İmamoğlu davasıyla başlamıştı süreç. üç yüzün üzerine çıkmıştık. üç yüz yirmi seviyesindeyiz C D S tarafında. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.